Marmaris ilçesindeki doğa harikası Kızkumu Plajı yerli ve yabancı turistlerin akınına uğruyor. Koydaki gizli geçidin üzerinden yürüyerek karşıya geçenler heyecan ve mutluluğu bir arada yaşıyor.
Burası Muğla'nın Marmaris ilçesi Orhaniye mahallesindeki ünlü Kızkumu Plajı. Plaj, denizin içinde üç metre genişliğinde altı yüz metre uzunluğunda kızıl kumlardan oluşan yürüme yoluyla tanınıyor. Derinliği yer yer elli santimetreye kadar çıkan yürüme yolu görenleri bir hayli şaşırtıyor. Denizin üstünde yürüyormuş hissi veren yoldan geçenler bu anı video ve fotoğraflarla ölümsüzleştiriyor.
Great, beautiful place.
İlk defa geldik. Burası muhteşem bir yer. Çok etkilendik.
Really good guys.
Çok güzel bir yer. Denizin üstünde yürüyormuş hissi veriyor insana.
Kızkumu plajını her gün binlerce kişi ziyaret ediyor. Plaj özellikle yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin akınına uğruyor. Marmaris'e otuz kilometre uzaklıktaki Kızkumu plajı bölgenin en önemli doğal güzellikleri arasında ilk sırada yer alıyor.